Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere, Walter Isaacson'un kaleme aldığı, dünyanın en etkileyici yenilikçilerinden biri olan Steve Jobs'un hayatını anlatan bu muhteşem kitabın özetini sunacağım. Hazırsanız, hep birlikte bu büyüleyici yolculuğa çıkalım. Steve Jobs, sadece bir teknoloji dehası değil, aynı zamanda tutkularıyla, mükemmeliyetçiliğiyle ve bazen de zorlu kişiliğiyle dünyayı değiştiren bir vizyonerdi. Kitap, onun Kaliforniya'da büyüdüğü mütevazı başlangıçlardan, Apple'ı kurduğu garaj günlerine, oradan da dünyanın en değerli şirketlerinden birini yarattığı zirveye uzanan yolculuğunu anlatıyor. K. Jobs, sadece teknolojiyi değil, insanların teknolojiyle nasıl etkileşime geçeceğini de yeniden tanımladı. iPhone, iPad ve Mac gibi ikonik ürünler, onun tasarım ve kullanıcı deneyimine olan takıntısının birer yansımasıydı. Ancak bu başarılar, hiç de kolay elde edilmedi. Jobs, Apple'dan kovulduğu dönemde bile pes etmedi. Pixar'ı kurarak animasyon dünyasında devrim yarattı ve sonrasında Apple'a geri dönerek, şirketi bir kez daha dünyanın en değerli markalarından biri haline getirdi. Kitap, Jobs'un kişisel hayatına da ışık tutuyor. Ailesiyle olan ilişkileri, dostlukları, düşmanlıkları ve sağlık sorunları, onun karmaşık ama bir o kadar da ilham verici karakterini daha iyi anlamamızı sağlıyor. Walter Isaacson, Jobs'un kendisiyle yaptığı röportajlar ve çevresindeki insanlarla yapılan görüşmelerle, bu efsanevi liderin hayatını samimi ve detaylı bir şekilde aktarıyor. Steve Jobs'un hikayesi, sadece bir iş adamının başarı öyküsü değil, aynı zamanda tutku, azim ve yenilikçilikle neler başarılabileceğinin bir kanıtı. Onun, çılgınlar, asi ruhlar, kare deliklerdeki yuvarlak çiviler, onlar dünyayı değiştirir sözü, belki de onu en iyi özetleyen cümlelerden biridir. Sevgili izleyiciler, eğer siz de tutkularınızın peşinden gitmek, hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek ve dünyaya farklı bir açıdan bakmak istiyorsanız, bu kitap tam size göre. Steve Jobs'un hikayesi, hepimize ilham olacak bir miras bırakıyor. Umarım bu özet, sizlere keyifli bir okuma deneyimi için ilham verir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.